Kıymetli dostlar, hepinize merhaba. Sandık kanalına hoş geldiniz. Yeni bir video haberle daha sizlerleyiz. Videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. CHP sözcüsü Faik Öztrak, partilerinin mültecileri geri gönderme vaadiyle çelişen açıklamalar yapan CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu'na göndermede bulundu. Mültecileri geri yollama konusundaki görüşlerinin değişmediğini söyleyen Öztrak, partimizin görüşlerini Genel Başkanımız, parti sözcüsü ve grup başkan vekilleri açıklar dedi. CHP İstanbul İl Başkanı Canan Kaftancıoğlu sosyal medyada katıldığı bir sohbet yayınında mültecilerle ilgili tamamını gönderemeyiz, kalanlar entegre edilecek diye konuşmuştu. Kaftancıoğlu'nun sözlerine İzmir'in Çeşme ilçesinde basın toplantısı düzenleyen CHP sözcüsü Faik Öztrak yanıt verdi. Partilerinin mültecileri geri yollama konusunda başlangıcından beri tavrının net olduğunu söyleyen Öztrak, partimizin görüşlerini genel başkanımız, parti sözcüsü ve grup başkan vekilleri açıklar. Suriyelileri geri gönderme konusunda başlangıçtan beri tavrımız nettir. En geç 2 yıl içerisinde ülkelerine gönderilmeleri aziz milletimize taahhüdümüzdür diye konuştu.